Mürşidimin ellerinden öperim. Şefaat hakkında beni aydınlatmasını istiyorum. Bakara suresi 48. ayet. Ve öyle bir günden korkun ki kimse kimsenin yerine bir şey ödeyemez. Kimse kimseden şefaat de kabul edilmez. Kimseden fidye de alınmaz ve onlara hiçbir yardım da yapılmaz.
Herhangi bir konuda bir şeyi öğrenirken, bir şeye ben bunu anladım derken demesi için insanın o konudaki bütün ayetleri yan yana getirip öyle anlaması gerekir. Tek bir ayetten bunu anlaması mümkün değildir. Evet, kardeşimizin okuduğu Bakara suresindeki 48. ayet, ehli kitabı, ondan önce zaten ehli kitap için söylüyor, imana davet ediyor. Eğer iman etmezlerse onlar için evet, herhangi bir şekilde şefaatçi yoktur dedi. Hiçbir şey fayda vermez dedi. İman etmezlerse. Ama iman edenler için ne buyurdu? Gene Allah başka bir ayet-i kerimede, mesela Nisa suresi 85'te, Meryem 87'de, Taha 109'da, Zuhruf 86'da buyuruyor Allah öyle. Ne buyuruyor? O gün hiç kimse şefaat edemez. Rahman'ın izin verdikleri müstesna. Bu ayeti nasıl böyle karşı karşıya getireceğiz? Yan yana koyduğumuzda göreceğiz ki, imanını kaybedenler için, iman etmeyenler için şefaat fayda vermez dedi. Şefaat edecek olanlar da onlara şefaat edemez zaten. Ama evet, o gün kimse şefaat edemez. Rahman'ın izin verdikleri müstesna dedi. O zaman Rahman izin veriyormuş, izin verdikleri varmış. Başka bir ayet-i kerime, şefaati anlamak için bunu söylüyorum. Kim hayırda bir şefaat yaparsa, bir şefaat ederse, hayır yolunda, hayır bir işte şefaat ederse, onda da, onun içinde o şefaat ettiği hayırda, yolda, evet, onun nasibi vardır. Ne kadar? Şefaat ettiği kadarıyla. Şefaat bir şeymiş o zaman. Dünyada şefaat varmış. Kim şerde şefaat ederse dedi, aynı şekilde, evet, ona da onun misli vardır. Aynısı vardır. Onun kazandığı vardır. O yolda kim giderse bir şey kazanırsa, o şerden ona da ondan var dedi. <clears throat> Şefaat dünyadadır onun için. Nasıldır şefaat? Eğer biri hayırda şefaat etmişse, Yani birine hidayet yolunu göstermişse, sirat-i müstakimi göstermişse ya da ona bir güzellik yolunu gösterip ona o konuda yardımcı olmuşsa, namaz kıldırmışsa, oruç tutturmuşsa, iyilik yaptırmışsa, hac yaptırmış, ömre yaptırmışsa, örnek veriyorum onu. Bu durumda onun kazandığını, onun kazandığından bir şey eksilmeksizin onun defterine de yazar dedi. Ya da bir yol açmışsa, bir hayır yolu, o yoldan gidenlerin hayrı aynı şekilde onun defterine yazılır. Ama şerre bir yol açmışsa, onların da şerri, o yolda gidenlerin de şerri onun defterine yazılır. Şefaat etmiş, yol göstermiş. İşte eğer biri yol gösterdiyse, eğer o yolda gidenler onun kazandığını tam olarak kazanamadıysa, eksik kaldıysa, kıyamet günü o şefaati tamamlasın diye Allah ona şefaat hakkı verir. Rahman ona evet şefaat hakkı verir. Rahman'ın izin verdikleri müstesna dedi çünkü. Neden Rahman? Çünkü o kendi kardeşine rahmet etmiştir. Rahman'ın rahmetiyle ona rahmet etmiştir. Dolayısıyla o da rahmetin içine girmiştir. Oradaki rahmeti, evet o şefaati vererek ona tamamlatır. Başka bir ayet-i kerimede hiç kimse şefaat edemez. Ancak Allah'tan bir ahit almış olanlar müstesna dedi. Allah ile bir ahdi varsa, Allah ona ahit vermişse, yani ona şefaat etme hakkı vermişse, o sözü vermişse, onlar hariç. O şefaat eder. O şefaat ediyorsa, bu durumda bu ahdi dünyada almış. Şefaat edecek olanlar bu dünyada da şefaat edeceğini bilir. Evet. Şimdi böyle mesela bazı alimlerimiz, hocalarımız çıkıyor, bakıyorsun şefaati inkar ediyor. İyi de sen bu ayeti nasıl anladın öyle? Allah Rahman'ın izin verdikleri müstesna dedi. Allah'ın kendisine bir ahdi olan müstesna dedi. İzni o veriyor. <clears throat> Ya da bakıyorsun şefaati tam tersten anlamış. İşte hocamız, şeyhimiz istediğine şefaat eder. Böyle saçmalık olur mu yani? Allah'a kul olmasın, kulluğunu yapmasın, başka biri çıksın ona şefaat etsin. Kimdir o öyle? Bütün şefaat Allah'a aittir. İzni Allah veriyor. Kime izin veriyor?
Bu dünyada şefaat edenlere izin veriyor. Bununla beraber onlar şefaat ederken sadece hakkı söyler. Haktakine şefaat eder. Dünyada hak yolu göstermişti. Evet. Orada şefaati tamamlar. O şerefi ona verir. Şefaat etme şerefini verir. Şefaat Allah'a ait çünkü. Allah mağfiret ediyor. Allah o ikramı yapıyor. Ama o kulunu da vesile ediyor. Şerefi ona veriyor. Çünkü dünyada o bunun için çaba gayret sarf etmiş. Allah da bununla şereflendiriyor onu. Şefaat verdiği kişiye. Yoksa kulluk yapmamış, onu kurtaracak. Böyle bir şey yok. Peygamber bile ne evladına, ne babasına, ne eşine şefaat etmemiş, edememiştir. Böyle bir şey olmaz. Evet, şefaat konusu anlaşılmış inşallah. Ayetleri söyledim. Kardeşimiz ayetlere baksın. Evet, ona göre anlasın.